Rakip aramam lakin aynaya bakınca taki. Burcana sakin, beldeki keskin şavdı konuş sen inanırım belki. Belimde küte var, bize ait bu civar, alınır radikal karasal kurallar. Sentetik yüzünden kafayı kıranlar, önümüze eğilme belini kırarlar. Kaldıysan tek kendi kendine, düştün çavo hep kendi derdine. Derler davul bile dengi dengine, aşığız Merso'ya hangi rengine. Üstüm başım parlar full ışıltılı, DM'im dolu çavo hep kaşıntılı. Mahallede dostlar dosya sıkıntılı, buralarda kaşlar kan akıntılı. Pitbull tasma sen bizi kasma, İzmir Bornova manitalar hasta. Rotamız belli çava asla kaymaz, kral belli koçum asla şaşmaz. Al paramı ver trafik bot, şarkımı patlat merhaba TikTok. Dinleyicilerle mentalitem bok, tarzım korkunç merhametim yok. Tam takım olduğu Nike Flex'in Esmo'da Tesla, bendeki resmi öncesi sessiz, kökleri eski. Şavdi'yi geçirir sentetik evrim, devrim yarattı müziğim cepte. Sessiz kalmayı tercih etmem, keskin altyapı sertlikte bende. Devrin kapandı yetkin elimde, herkes ateş ediyor sanki Al Capone. Şehrimde tehlike burada hasta bol, adım ederler adamı harbi sakin ol. Biri söylesin çavo hangi doğru yol. Trafikte remix şahsı bir konuda, hatunum ister aynen bak ondan. Diga attım dün üçlük bir posta, kaşarı koydum bak eriyor tosta.
Avlanan ben oldum. Ben şansımı yitirdim. Beni fazla önemsemiyorsun. O kadar zeki değilim. Benim tek istediğim ateşkes Mike.
Hadi hadi Goldie. Sanki kafam mafam çıkar aya, kayarım sana dayarım alayınıza da baba. Gururunu satın almanın bedeli söyle kaça. Buralar kolları faça, kavganız kız gibi yapışı saça. Başa olurum ormanda vaşak, geçiyorum hepsiyle taşak. Söyledikleriniz saçma, işiniz yok sokakta. Oturduğunuz sitelerde anca yüksek katlarda. Rap yapın lan kafam atar çünkü ayar oldum sana. Bana dik dik bakma, dostumu satmam çünkü her daim yanımda onlar. Kimseden korkmam, burada daha fazla soluyamam. Kendimi olaylardan daha fazla koruyamam. Mahalle küçük, mevzular büyük. Golden kokain değerinde, cebimde olmalı fazladan cash. Kafam fresh, işiniz trash, beyin seviyeniz crash. Topu ruhu beleş, maç yanıyorsa geles. Alamıyorum nefes, edemem asla pes. İzmir flow bende klon bile olamazsın. Cebim para dolamazdı, bulamazsın burayı mı hiçbir yerde. Ve şarkı bitince diyeceksin sonsuza kadar sürseydi keşke. Köşede ot çeker yanında keşle, alttan üstten presle, yarıda kesme. Farları açtım ve yanımda manita gezeceğim. Gezeceğim, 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 gezeceğim.